Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yine çok önemli bilgilere değineceğiz. Lut kavmini helak eden yedi sebep. Bunu birçok kardeşimiz merak ediyordu. Ee, videolarda, yorum kısımlarında bu konuyla alakalı video isteyenler olmuştu. İnşallah onlara güzel bir şekilde aradıkları cevapları verebilecek nitelikte bir video olacak inşallah. Konuya geçmeden önce hemen videoyu beğenelim ki YouTube'da öne çıksın ve daha fazla kardeşimiz de bu güzel bilgileri öğrensin. Onlar da haberdar olsunlar. Sodomlular azgın ve ahlaksız bir kavimdi. Bu kavim geçmiş milletlerde görülmeyen her türlü ahlaksızlığı işleyen bir topluluktu. İğrenç ve çirkin ahlaksızlıkları pervasızca işlemeyi ve hatta daha öteye gitmeyi adeta meslek haline getirmişlerdi. Kendilerine mani olmak isteyenleri ise susturuyorlar ve temizler aramızdan çıksın diyorlardı. Bu kavimde iffet, haya ve namus unutulmuş, hayvan topluluklarında bile rastlanmayan bir denaet yani alçaklık, adilik baş göstermiş ve Kur'an-ı Kerim'de buyrulan belhum evval, hayvandan daha aşağı bir seviyeye düşülmüştü. İşte Lut aleyhisselam böylesine bedbaht bir kavmi hidayete davetle vazifeliydi. Gece gündüz onların intibahı için çırpınıyordu. Ayet-i kerimelerde onun bu gayretleri şöyle beyan edilmektedir. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş emin bir peygamberim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı ben sizden hiçbir ücret de talep etmiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıp da insanlar içinde erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Doğrusu siz sınırı aşmış sapık bir kavimsiniz. Sodom halkı Lut aleyhisselamı hemen yalanladı. Davetine uymadı. Bunun üzerine Lut aleyhisselam onlara yaptıkları ahlaksızlığın vehametini duyurdu. Onlara dünyada sizden önce hiç kimsenin yapmadığı bir hayasızlığı mı yapıyorsunuz dedi. Yaptıkları kötü fiillerin kendilerini felakete götüreceğini bildirdi. Onlar da Lut On, onlar da onlar da Lut aleyhisselamı ülkesinden kovmaya kalkıştılar. Kavminin cevabı onları yani Lut'u ve taraftarlarını memleketinizden çıkarın çünkü onlar fazla temizlenen insanlarmış demelerinden başka bir şey olmadı. Temiz kalmak, namuslu ve iffetli yaşamak böyle azgın ve ahlaksız bir kavme göre suçtu. Kendilerinin manevi gıdaları teressübat yani pislik olduğu için temiz insanlardan rahatsızlık duyuyorlar ve "Ey Lut, bu davadan vazgeçmezsen iyi bil ki sürgün edilmişlerden olacaksın" diyerek tehdit ediyorlardı. Hazreti Lut onlara Allah'ın azabını hatırlattı. Andolsun ki Lut onları bizim şiddetli azabımızla uyardı. Fakat onlar bu tehditleri şüpheyle karşıladılar. Kamer Suresi otuz altıncı ayet. Başlarına gelecek felaketin dehşetini kavrayamadıkları için ilahi tehdidi mühimsemediler. Sefil bir şekilde ve büyük bir cüretle Lut aleyhisselama şayet doğru söyleyenlerden isen bize Allah'ın azabını getir diye cevap verdiler. Sapıklıklarından vazgeçmeye yanaşmadılar. Lut kavminin helak olma sebepleri. bir. Putlara tapmak. iki. Livâta yapmak yani erkeğin erkeğe yanaşması. İbn-i Abbâs'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Lut kavminin çirkin işini yapanı görürseniz fâili de mef'ulü de öldürünüz. Tirmizî, Ebû Dâvûd. İbn-i Abbâs'tan diğer bir rivayete göre Allah Resulü sallâllâhu aleyhi ve sellem üç kere Lut kavminin işini yapan mel'undur yani lanetlenmiştir buyurdular. Mâlik bin Dînâr Hazretleri buyurdular ki, geçmiş ümmetlerin hiçbirinde livata işitilmedi. Ancak bu çirkin fiil Lut kavmi arasında görüldü. Onlara da bu fiili şeytan öğretmişti. Ve insanlar yaratılışlarına zıt olan bu fiili işleyince ilahi gazap ve azaba sürüklendiler. Allahü Teala insana şehveti neslin çoğalması için vermiştir. Onu veriliş gaye ve hikmetinin dışında kullanarak gafilane hareket etmek insanın cehalet ve azgınlığındandır. Bu da insanlık şeref ve haysiyetini ayaklar altına alarak hayvanlardan da aşağı bir seviyeye düşmektir. üç. Livâta ile öldürmek. Lut kavminin azgınları bir kimseyi öldürmek istedikleri zaman ona livata yapılmasını emreder, bu şekilde eziyet ettikten sonra öldürürlerdi. Sodomlular iffetsizliklerini aleni işlerlerdi. İffetli kimseleri de ayıplarlardı. O kadar alçalmışlardı ki yellenmelerini bile aleni bir eğlence vasıtası yaparlardı. Lut kavmi de kötü işlerinde o kadar aşırı gitmişlerdi ki iffetli yaşayıp kendilerine nasihatte bulunanları istemezlerdi.
Lut aleyhisselama, ey Lut, bu sözlerden, bu nasihatlerden vazgeçmezsen mutlaka memleketimizden kovulacaksın derlerdi. beş. Yol kesmek, çakıl taşlarını yoldan geçenlerin üzerine atmak. Onlar yol üzerine oturur, yanlarına çakıl taşları alırlardı. Yabancı birisi geçerken de onun üzerine taş atarlar ve onunla alay ederlerdi. altı. Kovuculuk yani söz taşımak. yedi. Cimrilik. Hasan-ı Basri'den gelen bir rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Lut kavminin helak sebeplerini saydıktan sonra hadisin devamında şöyle buyurmuşlardır. Bir de ümmetim bu ahlaksızlıklara şunu da ilave eder ki o da kadın kadına münasebette bulunulmasıdır. Kaynak Suyuti El-Cami'us Sagir. Lut kavminin helakı. Lut aleyhisselam çok ağır şartlar altında bir nakle göre kırk sene mücadele verdi. Fakat kavminin yaptığı zulüm ve ahlaksızlıklar artık dayanılmaz bir noktaya ulaşmıştı. Sodom halkı azab-ı ilahiye dahi bigane kalıp üstelik bir de onu istemekle şiddetli bir azaba müstehak olmuşlardı. Lut aleyhisselam bu perişan vaziyet karşısında Rabbine sığındı ve ondan yardım istedi. Allahü Teala'ya yalvararak Rabbim beni ve ailemi onların yapa geldiklerinden kurtar. Şu fesatçılar güruhuna karşı bana yardım eyle Rabbim dedi. Yıllarca kavminin saadet ve hidayeti için çalışmış fakat kendisine iki kızıyla birlikte çok az kimse iman etmişti. Hanımı dahi azgın kavmin tarafını tutmuştu. Dolayısıyla bu dua Lut aleyhisselam için son çareydi. Allah Celle Celaluhu Lut kavmini helak etmek için melekleri gönderdi. Genç erkekler suretinde gelen bu melekler bile azgın kavmin eşcinsellikten doğan kötü arzularını uyandırmıştı. Nitekim onlara sarkıntılığa yeltendiler. Bu hadise Kur'an-ı Kerim'de de şu şekilde anlatılır. Elçilerimiz Lut'a gelince Lut onlara sapık kavminin musallat olmasından endişeye düştü. Onlar adına içi daraldı ve bu çetin bir gündür dedi. Meleklerin genç delikanlılar şeklinde geldiğini gören Lut aleyhisselam onları insan sanmış ve kavminin onlara tecavüz etmesinden korkmuştu. Çünkü Araf suresinin seksen ve seksen birinci ayetlerinde bildirildiğine göre Lut'un inkarcı kavminde cinsi sapıklık çok yaygındı. Lut'un kavmi koşarak onun yanına geldiler. Daha önce de o kötü işleri yapmaktaydılar. Lut, ey kavmim, işte şunlar kızlarımdır, onlarla evlenin. Sizin için onlar daha temizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerimin önünde beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu dedi.
Dediler ki, senin kızlarında bizim bir hakkımız olmadığını biliyorsun ve sen bizim ne istediğimizi de elbette bilirsin. Lut, keşke benim size karşı koyacak bir gücüm olsaydı veya güçlü bir kaleye sığınabilseydim dedi. Melekler dediler ki, ey Lut, biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana asla dokunamazlar. Sen gecenin bir kısmında ailenle yola çıkıp yürü. Hanımından başka sizden hiçbiri geride kalmasın. Çünkü onlara gelecek azap şüphesiz hanımına da isabet edecektir. Onlara vaat olunan helak zamanı sabah vaktidir. Sabah vakti de yakın değil mi? Sapık güruh son kez Lut aleyhisselamın kapısına yüklendilerse de bir anda hepsinin gözleri kör ediliverdi. Ayet-i kerimede bu hakikat şöyle haber verilmektedir. Celalime yemin olsun ki kavmi Lut'tan, misafirlerinden murad almak üzere talepte bulundular. Bunun üzerine biz de onların gözlerini silme kör ettik. Haydi azabımı tadın dedik. Emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine balçıktan pişirilip istif edilmiş taşlar yağdırdık. O taşlar Rabbinin katında işaretlenerek yağdırılmıştır. Onlar zalimlerden uzak değildir. Cenab-ı Hak onları daha sonra gelecek insanlar için bir ibret kıldığını şöyle haber verir. İşte bunda ibret alanlar için işaretler vardır. Onlar hala gözler önünde duran bir yol üzerindedirler. Hakikaten bunda iman edenler için bir ibret vardır. Andolsun ki biz aklını kullanacak bir kavim için orada apaçık bir ibret nişanesi bırakmışızdır.